Manken Tülin Şahin'le eski eşi ve kızının babası Pedro de Noronha'nın arasındaki kriz büyümeye devam ediyor. Şahin, Noronha'nın kızına şiddet uyguladığı iddiasında bulunarak savcılığa başvurdu. Lizbon'dan geçtiğimiz akşam dönen Noronha ise İstanbul Havalimanı'nda gözaltına alındı. 2019 yılında Portekizli iş adamı Pedro de Noronha ile evlenen Tülin Şahin, aynı yılın Kasım ayında kızını kucağına aldı. Aralarında suların durulmadığı ve resmi olarak evlenmedikleri ortaya çıkan ünlü çiftten Tülin Şahin, doğumun ardından eşinden psikolojik şiddet gördüğünü öne sürdü. İkili kısa süre sonra birlikteliklerini noktaladı. Pedro de Noronha ayrılık sonrası kızını göremediği iddiasıyla Şahin'e dava açtı. Her ayın ilk 7 günü kızını görme izni alan Pedro'nun İstanbul Havalimanı'nda gözaltına alındığı ortaya çıktı. Tülin Şahin önceki hafta Pedro de Noronha'nın kızına şiddet uyguladığı iddiasıyla savcılığa başvurdu. Türkiye'de bir ikametgah adresi olmadığı için bulunamayan Noronha, 1,5 yaşındaki kızına şiddet uyguladığı iddiasıyla Lizbon dönüşü İstanbul Havalimanı'nda gözaltına alındı. İfadesi alınan iş adamı birkaç saat içinde serbest bırakıldı. Tülin Şahin'le çocuğunun babası olan Pedro de Noronha arasında sular durulmuyor. Portekizli iş adamı daha önce Tülin bana kızımı göstermiyor diyerek dava açmış ve her ayın ilk 7 günü kızını görme izni almıştı. Ancak ikilinin arası yine bozuldu. Pedro de Noronha önceki akşam İstanbul Havalimanı'nda gözaltına alındı. Gözaltı gerekçesi ise 1,5 yaşındaki kızına şiddet uygulaması. Şahin'in önceki hafta Pedro de Noronha'nın kızına şiddet uyguladığı iddiasıyla savcılığa başvurduğu ortaya çıktı. Ünlü manken Tülin Şahin annelik hayalini önceki yıl gerçekleştirdi. Ancak yaşadığı olaylardan dolayı keyfine bir türlü varamadı.